Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Bosch'un yeni çıkarmış olduğu seri 6 10 kilogramlık çamaşır makinesinde çocuk kilidi nasıl aktif hale getirilir ya da nasıl devreden çıkartılır onu göstereceğim. Öncelikle program düğmesini herhangi bir programa getiriyorum. İster makine çalışırken ister çalışmaya başlamadan önce bu çocuk kilidini aktif hale getirebiliyorsunuz. Ekranda gördüğünüz Speed Perfect ve bitiş erteleme tuşlarına aynı anda 3 saniye basılı tutuyoruz. 3'ten geri doğru saydı ve ekranda anahtar işareti göründü. Bu cihazın kilitlendiğini gösterir. Hangi tuşa basarsanız basalım gördüğünüz gibi aktif olmayacak. Ya da program düğmesini çevirsek dahi program değişmeyecek arkadaşlar. Sadece makineyi kapatırsanız yalnız şu şekilde makine komple kapanır. Onu da söyleyeyim. Tekrardan aynı programı seçtim. Gördüğünüz gibi Speed Perfect ve bitiş erteleme tuşlarına 3 saniye basılı tutarsam çocuk kilidi aktif hale geliyor. Peki nasıl devreden çıkaracağız? Ki çoğu zaman yanlışlıkla çocuk kilidini aktif hale getiriyorsunuz. Bu sefer de yine aynı şekilde Speed Perfect ve bitiş erteleme tuşlarına 3 saniye basılı tutuyorum. Yani devreye alırken yaptığım işlemi devreden çıkartırken de yapıyorum. Gördüğünüz gibi anahtar işareti ortadan kayboldu. Yani artık çocuk kilidi aktif değil. Tuşlara bastığım zaman algılama yapıyor gördüğünüz gibi. Sizler de eğer böyle bir sorunla karşılaşırsanız videodaki gördüğünüz işlemle cihazınızın çocuk kilidini aktif hale getirebilir ya da devreden çıkartabilirsiniz. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.